Tarihi çevir, nal sesi kız, rak sesi bunlar. Tarihi çevir, nal sesi kız, rak sesi bunlar. Delmiş Roma'nın kalbini mızrak gibi Hunlar. Delmiş Roma'nın kalbini mızrak gibi Hunlar. Göktürkleri, Uygurlar, Oğuzlar, Peçenekler. Darararararan. Göktürkleri, Uz, Uygurlar, Oğuzlar, Peçenekler. Tarihin bize sayfasına bir zafer ekler. Ta, bak, tarihin yüce sayfasına bir zafer ekler. Bir gün gemiler dağlara tırmandı denizden. Bir gün gemiler dağlara tırmandı denizden. Kudret ve zafer bizlere miras dedemizden. Kudret ve zafer bizlere miras dedemizden. Dararararan, darararararan, dayrarayran, dayrarararan, dayrarayran, dayrarayran, dararayran, dayraran. İleri, ileri, haydi ileri, alalım düşmandan eski yerleri. İleri, ileri, haydi ileri, alalım düşmandan eski yerleri.
Vay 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 vay. Şu görselliğe bir bak. Vay. Vay maşallah vay. Evet. Santim santim iniyoruz aşağı. Bir, iki. Vallahi çok da dik ama ineceğiz kardeş. Allah nasip kısmet ederse inşallah ineceğiz dere başına. Bak ilk işte şu e, şey bak şu şu siyah o görünen yer e, demir kapının geçidi. Tam o tehlikeli geçit oranın ilerisi. Bak bir parça indiğimiz yer burayı kaç tane viraj indik. Evet. Kaç tane viraj indik. İşte gör. Ha, bu kayayı da desen şeyle duruyor ha. Naz, nazlı nazlı. Hele tekmeyi vursam aşağı inecek. Sanki. Tekmeyi dokunsan aşağı inecek. Yani bu virajları gezmesem adım adım vallahi kahrederdim kendime. Ben bu kadar yeri gezdim de, bu kadar buraya geldim de, ben buraya geldiğimin bu derebaşı virajlarına gelip haber yaptığımın sayısını bilmiyorum. Ama gel gör ki bu virajları böyle yürümemiştim. Şimdi adım adım yürümeye karar verdim ve ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. E, yer yer tabii yol, bak taş duvarlar yapılmış. E, birkaç tane var öyle. E, yol genişletilmiş orada tehlikeli olan yerlerde. İşte bir tane de bizim önümüzde var. E, tabii bu şekilde desteklense güzel olur. E, göçen yerler var. E, güzel olur diye düşünüyorum ben de. Tehlike biraz ne olur? Hafifletilmiş olur. Evet, oradan geldik. İşte oradan geldik. İşte oradan geldik.